Merhaba bir tanelerim. Nereye geldim ben? Arkadaşım beni bugün gezdirmeye çıkarttı. Köylerine doğru yola çıktık. Şöyle çekeyim sizlere. Neden Adana'da mandalin portakal çok? <laughs> Görüyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi bir tanelerim? Allah Allah. Milyonlarca böyle bahçelerin önünden geçtik. Şöyle karşılara bakayım. Her taraf mandalin, portakal, limon. Orada yüksek dağın oraya gideceğiz biz. Oraya, arkasına. Bugün yılbaşı günü. Şöyle bir köy turu yapalım demiş. Fatoş'cum sen de gel dedi. Görüyor musunuz? Her taraf mandalin, portakal. Ay çok güzel değil mi ya? Şöyle arasından gideyim. Biraz bugün bulanık hava. Şimdi biz tam oraya gideceğiz. Arkasına gezip geleceğiz. Döneceğiz. Şöyle çektim mandalinleri. Gidiyor bura. Ucu bucağı yok maşallah. Barekallah. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hep benimle kalın bir tane. O kadar çok mandalina tarlasının önünden geçtik ki. Ha, turp satıyorlar orada da.
Varmış. Ha, turpları çekelim.
Al. Bize de al Zübeyde.
Tamam, alayım. Ay Fatoş.
Bay bay yap.
Bekle orada.
Muhteşem çıktı.
Görüyor musun? Biz de alalım.
Şöyle çek. 3 tane daha versene abicim ya.
Ispanak ne kadar? Video çekiyorum ben de. Turplar yeni çekilmiş görüyorsunuz.
Ispanaklar kaç lira? Ispanaklar 3 tanesi 20.
Buradakiler toplan. Bunlar toplanmış mı Zübeyde?
24 yaparım. Ben de 20 lira ıspanak.
Bura toplanmış değil mi?
4 tane yap.
Limonta.
İsterseniz alabilirsiniz annem. Burası benim bahçem.
Aa, öyle mi?
İstediğiniz kadar toplayabilirsiniz. Öbür taraflarda dolu var. Böyle belki 10 ton vardır.
Aa. Burada bu köyde özelliği ve güzelliği birkaç kere arkadaşım getirdi. Mesela buralar toplandığında kalıyor içinde. Herkes istediği gibi toplayabiliyor yoldan geçenler. Amca da bize dedi ki istediğiniz kadar toplayın. Limon bahçesiymiş burası. Anam gel Zübeyde gel. Keşke kötü bir ayakkabı. <laughs> Şöyle bakın dalından koparacağım şimdi dalından.
Böyle arkadaş dedi ya değişelim.
Aa, şurada var şunu alacağım. Aa, alamıyorum. Dur arkadaşım gelsin o çok güzel alır.
Senin brokolun bir tanesi verin yani.
Hayır hayır hayır.
O senin istediğin kadar limon toplayabilirsin. İleriye doğru giderseniz daha çok var.
Ah. Aa, amca diyor ki istedi. Ay Allah'ım gönlü gözü bol amcaların.
Ya bizim memleket yok.
Poşeti aldı vallahi arkadaşım gidiyor. Ben de o tarafa ay bak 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 bak. Biraz benim telefon. Geliyorum geliyorum.
Merhaba.
Limon topluyoruz limon. <laughs>
Tarla sahibi dedi istediğiniz kadar toplayabilirsiniz, kendisine aitmiş.
Zaten buralarda böyle değil mi zaten sizin köyün adeti?
Kesinlikle. Aynen böyle. Köyümüzün gözü gönlü bol.
Evet ben çok şaşırmıştım ilk geldiğimde. Biraz topraklar ıslak olmazsa <laughs> çok güzel olacak.
Aa Tatuş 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 baksana bir alttan çeksene Allah için. Bak bir.
Amca hem de yerini de söylüyor nereler bolsa.
Bak ben bir göstereyim arkadaşlara.
Evet. Ay mis gibi.
Bak bir.
Bizim limon değil mi bu? Dikenliden mi?
Tabii tabii. Çok güzel.
Mis gibi koktu buralar.
İleriye giderseniz ileride daha fazla olduğunu söylüyor. İlerlere gidin oradan toplayın.
Evet amca diyor ki ileri, ileri dolu diyor. İstediğiniz kadar toplayın diyor. Anam. Kız çamur olmazsa.
Memleketim insanı.
Zübeyde bak oraları hiç toplamamışlar. Onun için diyor amca.
Efendim?
Oraları hiç toplamamışlar.
Aa doğru diyorsun, o tarafa gidelim. Çünkü niye diyecek? İleride bak şurada hiç toplanmamış ha.
Şu çok güzel ama Zübeyde.
Abi. Hadi.
Bırakma bence şu iki tane var ya birer kilo gelir.
Alıyorum gel gel.
Kız şunlar birer kilo kız. Çok hoşuma gitti. Dur ben bir alayım şunu örteyim. Ay iki taneyi zor koparttım. O kadar büyük avucuma sığmıyor. Geliyorum.
Canım arkadaşım.
Abo. Abo Cimon'le cennetine geldik. Ay herkese gönderebilsem. <laughs> Vallahi bedava bedava.
Böyle gelsene.
Ana. Amca dedi ki arkalara doğru gidin. Oraları biz daha önce de çünkü arkadaşımla gelmiştik. Karpuz zaman.
Fatoş'cum, burası Adana'nın Ziyanlı Köyü.
Heh. Neydi?
Ziyanlı Köyü.
Adana'yı bilenler. Ana her taraf limon kız. Biz nasıl taşıyacak bu?
Yumurtalığa giderken
<laughs> Ana ben iki taneyi koparacağım diye canım çıktı. Buranın her tarafı.
canım bütün hepsinden alabilirsin.
Al bak. Bak bak şunun için oralarda.
Saçmalamışsın, onlar boş.
<laughs> Boş mu?
Böyleleri fos olur. Bak şöyle yapacaksın.
Ay harika. Harika. Onu asalım götürelim.
Evet.
Ay.
Küçük sertlerini toplayacaksın.
Ana.
O içi boş olur.
Anam. Yem, anam dolu maşallah kız. Bunlar ne kadar büyük, greyfurt kadar. Portakal mı yoksa bu?
Hayır. Aa Fatoş bak alttaki portakal.
Bu mu?
En sondaki gel.
Anam her taraf limon. Amca diyor ki götürebildiğiniz kadar toplayın diyor.
Hayır.
Ay canım amcam. Ama hep böyle buralar. Ben çok şaşırmıştım.
Fatoş'cum gelsene.
Daha önce de gelmiştik. Kız benim çanta vardı kız.
Yo abi poşet verdi bize.
Ay amcacığımız poşet bile verdi.
Fatoş gelsene.
Ana.
Gel gel böyle gel. Gel.
Ay yürüyemiyorum bakın.
Seç beğen kopar bak şimdi.
Ana maşallah barekallah o ne kız. Hey. Bu da limon değil mi?
Aynen öyle. Rabbim birilerini bin etsin inşallah.
Ah.
Tabii bu ara benim sesim biraz kötü.
Sesimiz kötü. Şöyle güneş batıyor.
Şöyle.
Şöyle güneşe doğru. Ay harika harika.
Arkadaşım bir saniye. Seyircilerine.
Heh. Buradan gönderiyoruz vallahi sevgilerimizle birlikte. Böyle ucu bucağı daha gözükmüyor ama. Bura toplanmış hali bu. Satılmış değil mi bu tarlanın malı?
Tabii tabii. Bitmiş.
Malı toplanmış satılmış hali.
Bu üzerinde kalan.
Üzerinde kalanlar. Heh. Şimdi çekiyorum. Biraz önce ne dedin? <laughs> Benim lafım vardı. <laughs> Çıkıp çıkıp gelin değil mi?
Aynen çıkıp çıkıp gelsin limonata seven arkadaşlarımız.
Kız bunu maşallah üstünde 1000 kilo var Zübeyde, onu nasıl taşıyacağız?
Bence kamyonla gelmeliydik.
<laughs> Ay çok güzel.
Arabaya kadar taşırız.